Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. Seferilik ve namaz konusuna geldik. 298. sorudayız. <clears throat> Vatanı asli, vatanı ikamet ve vatanı sukna ne demektir? İslam, namaz ve oruç gibi ibadetlerin eda edilmesinde yolculuklarla ilgili bazı hükümler getirmiştir. Buna göre dinen yolcu seferi sayılan kimselerin 4 rekatlı farz namazları 2 rekat kılmaları, Ramazan oruçlarını sonradan tutmak üzere erteleyebilmeleri bu özel hükümlerdendir. Dinen yolcu sayılabilmenin iki temel ölçütü vardır. Bunlardan biri mekan, diğeri de mesafedir. Yolculuk konusu ile ilgili olarak bir kimsenin bulunduğu yer ya vatan asli ya vatanı ikamet ya da vatanı süknadır. Vatan asli, asli yerleşim yeri demektir. Bir insanın doğup yaşadığı yer veya çalışmak üzere yerleşip geçimini sağladığı ev alıp çoluk çocuğu ile yerleştiği yerdir. Vatanı ikamet, yerleşmek maksadıyla olmaksızın 15 günden fazla kalmak üzere bulunduğu ve aslı vatanından en az 90 kilometre uzaklıktaki yerdir. Vatanı sukna, bir kimsenin 15 günden az bir süre kalmak niyetiyle bulunduğu asli ya da ikamet vatanından en az 90 kilometre uzaklıktaki yerdir. Bu hükümler Hanefi mezhebine göredir. Şafii mezhebine göre ise seferi sayılabilmek için yaklaşık 90 kilometre bir mesafeye gitme niyeti ile yola çıkılmış olmalı ve gidilen yerde giriş ve çıkış günleri hariç 4 günden az kalınmalıdır. 4 gün ya da fazla kalınmaya niyet edilmesi halinde seferilik hükmü biter.